Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır Brawl Stars videoları atmıyorum. Maalesef yani yirmi dokuzuncu kademeye geldim. Yani Surge'ün olduğu kademeye kadar geldik. Şurada bir ücretsiz kutu daha varmış.
Bunun içinde bir şey var Halilcan. Bunun içinde bir şey var. Açsan.
Anne, şu anda video çekiyorum, gider misin? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Evet, tiki yükseltmek için şeye geldik. altı seviye yaptık. Tiki okey. Hadi girelim, başlayalım Brawl Stars videomuza. Hadi bakalım. Başlıyoruz. <sighs> At abi, at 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 at. Arkadaşlar oha ya, ne aldı beni? Yuh ya. Ya tabii ne alır. Hani benden hayvan gibi güçlü. O zaman kimi alalım? Nani. Nani neredesin kardeşim? Evet, Nani ile baş, Nani ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Let's go have a look-see.
Evet. Nani. Nanik. Oha, orada Piper var lan. Kaç. Kaç abi, Piper çok fena. Kaç. Kaç. Bir Nita gider misin lan? Lan. Git abi ya. Abi sen çok kaşındın ha. Geber lan. Kaşınmaz. Bilmiyor.
Bu ne bu? Kurşun mu?
Kurşun nerede oldu?
İyi de bu kurşun neyin nesi?
Anne gider misin? Ben videodayım, videodayım. Sesin gidiyor.
Niye gidiyorsun sen?
Ya o bizden video çekiyorum. Ha, ne yapacaksın? Ha, ne bok yedin? Aha şimdi ağzına sıçtı. Ha, ha, ne oldu? Uzaktan sıkarken iyiydi lan. Ha, ne yapacaksın?
Abi ya arkadaşlar. Kaç ağzına sıçayım şimdi senin ya. Neyse arkadaşlar. Mortis'le devam edelim. Mortis. Birazcık oyunun sesini açalım. Biraz fazla oldu. Tamam.
Have much fear, Mortis is here.
Gizli suikastçı.
Dashingly handsome. You fiend!
Kaç. Kaç beni ağzımıza sıçacak. Kaç lan. Sen buraya geleceksin ha. Gel buraya gel. Buraya gelmeyeceğim mi zannediyorum? Ananı ağzına. Ya arkadaşlar. Nani aldı beni ya. Ha, var mı böyle bir şey ya? Şaka mısın ya?
I bring you the gift of darkness.
Ne yapalım? Neyse arkadaşlar. Frank'la devam edelim. Neye girsek? Savaş topu. Hadi bakalım, Frank'la savaş topuna girdik. Belki kazanırız. Diyeceğim de onlarda Frank var. Sıçtık vallahi. O Tomar yedi yüz elli üç. Her Tomar yedi yüz elli üç zaten yaptığı şey değil yani. Basmamız lazım. Bas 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 bas. Ve kim gol attı? Kralın gücünü göreceksiniz lan. Hepinizin ağzına ederim diyeceğim de aldılar beni. Hayır. Alırsın. Al onu. Lan yürü yürü. Lan, abi yürü. At hadi. At, ben seni kolluyorum. Kaçma. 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 Yürü git lan. Ağzına sıçayım. Hayır abi. Abi atma, atmamızına izin verme benim. Lan atarsa sıçtık valla. Hayır hayır hayır. Hayır. Aa! Abi. Çıldıracaktım. Atsalardı çıldırırdım.
Ya hadi be. Abi attılar attılar. Vallahi attılar beraber. Abi son anda tuttum. Anam. Görme beni, görme beni, görme beni, görme beni. Bırak peşimi, bırak peşimi, bırak peşimi. At. Ah! Son anda bitirdik arkadaşlar. İşte budur. İşte budur. Frank'le hepsinin işini bitirdim. İşte budur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ah. Efsane bir video olacak arkadaşlar. Oo. Brawl Pass'e sahip bir arkadaşımız vardı galiba. İsmi Kromatik Savaşçı var da onda herhalde. At golü. İşte budur arkadaşlar. İlk golü attık. İşte budur. Al topu. Ah be. Ha, bomba var ha. Abi. Koltuğu, koltuğu almanız lazım. Lan koltuğu almanız lazım. Abi kolt geli. Koltuğu almasaydık var ya sıçıyorduk. Kolt yani bizim ağzımıza sıçıyor. Kanka koru beni. Gir buradan, gir gir gir. Hadi abi. Ya ne olur girseydi ya. Of. Abi ya. Neyse bir dahaki sefer ultiyle orayı patlatacağım. Ondan sonra oradan bedavaya gol atarım. Aldım bir tanesini. Hadi abi. Hadi bir sıfır olsa da yeter. Gol attırmayacağız yeter. Gol attırmazsak bize yeter. Onun ağzını aldık hadi. Abi hadi. Abi ağzını. Lan Allah. Lan Allah Allah Allah. Allah. Abi. Abi hadi. Hadi abi attırma. Ne olur attırmayın. Abi attırmayın. Sakın attırmayın.
Abi ata atamazlar inşallah. Aa takıldı. Hadi. Hadi. Hadi abi bitireceğiz. Ve bitti arkadaşlar. Oh. Çok zorlu oldu arkadaşlar. Cidden çok zorlu oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Brawl Stars videoları istiyorsanız lütfen like atın. Kanala abone olun. Kanalım daha çok küçük. Abone olursanız çok iyi olur. Like atarsanız da süper olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.